Hepinize sevgiler arkadaşlar. dört on Nisan haftası boğa ve yükselen boğa burçları neler bekliyor, bunların üzerinden geçelim. Öncelikle e, geçtiğimiz hafta Koç burcunda bir yeni ay gerçekleşti. Bu yeni ay sizin için çok da müdahale edilebilir bir alanda değil. İşte sağlık konularını ifade ediyor dedik. Arkanızdan dönen bir takım dolaplar varsa bunları aslında e, ortaya çıkartabilir dedik. E, burada manevi anlamda sizde yük yaratan konulardan kurtulabilmek veya şifayı bulabilmekle ilgili olarak aslında mücadele ettiğiniz kişilerin, konuların neler olduğunu biraz daha net ortaya koyabileceğinizi söylemiştik bu yeni ayla ilgili. İşte bu hafta artık buradaki göstergeleri biraz daha net e, deneyimliyor olacaksınız diyebilirim. beş Nisan tarihi önemli arkadaşlar. Mars ve Satürn Kova burcunda kavuşum gerçekleştiriyor. Hatırlarsanız geçen hafta e, Venüs'le Satürn kavuşum gerçekleştirmişti. Kariyer alanınız arkadaşlar bu kavuşumun gerçekleştiği alan. Dolayısıyla hani şimdi bu hafta Mars'la Satürn de aynı yerde kavuşum yapınca burada özellikle işiniz veya kariyerinizle alakalı olan konularda biraz daha fazla sorumluluk alabilmeniz, ekstra mücadele etmeniz gereken gündemler ortaya çıkabilir. Mars savaş gezegeni, mücadele gezegeni, hareket gezegeni, Satürn ise engelleyen, kısıtlayan unsurlara sahip olan bir gezegen. Bunu en basit anlatımıyla işte bir araba olarak düşünürsek arabanın el freni çekikken gaza basmak gibi yorumluyorum ben. Hani Mars burada gaza basma aksiyonunu, Satürn ise el çekik el frenini ifade ediyor. Dolayısıyla işiniz veya kariyerinizle alakalı olan konularda biraz daha fazla mücadele edebilmek, biraz daha oradaki hani enerjinin veya ortaya koymuş olduğunuz performansın e, hak ettiği yere varabilmesi için daha fazla belki hani mücadele ediyor olmanızı gerektiren unsurlar ortaya çıkabilir. İşte Koç yeni ayı var. Zaten işte arkadan dönen bir takım dolaplar varsa onu gösterecek demiştik. İşte Mars'la Satürn kavuşumunun da kariyer alanı içerisinde olması aslında buralara yine bir atıfta bulunuyor gibi duruyor. Diğer taraftan yine beş Nisan tarihinde Venüs Balık burcuna geçiş yapıyor. Bu sizin adınıza mükemmel bir etki arkadaşlar. Çünkü Venüs zaten işte Boğa burcunu yönetiyor. Dolayısıyla Venüs'ün kendini iyi hissettiği bir burçta olması çok önemli. Balık burcunda Venüs yüceldiği pozisyonda arkadaşlar. Dolayısıyla aşk ve ikili ilişkiler, romantizm konuları başta olmak üzere sizin hayatınızda düzene sokmak istediğiniz veya hayattan zevk almak, alma yönünde hani beklentilerinizin karşılığını bulabileceğiniz bir döneme giriyor olduğunuzu söyleyebilirim. iki Mayıs tarihine kadar kalacak Venüs Balık burcunda ve bu alan sizin için sosyal çevre, arkadaşlık ortamları, grup çalışmaları, faaliyetleri, kariyer kazançlarını ifade eden alanınız. Venüs'ün bu alana geçecek olması bu süre zarfı içerisinde o içsel huzuru belki bulabilmek için arkadaşlardan, sosyal çevreden alabileceğiniz destekleri gösterebilir. İşiniz, kariyerinizle alakalı kazançların artması durumunda etkileri ortaya koyabilir. Venüs'ün finansal temsiliyeti de var. Yani belki hani evet o kariyerle alakalı olarak sorumluluklar artacak ama karşılığında size para olarak da sunulan imkanların artması yönünde etkiler bekleyebiliriz burada.
Eğer yalnızsanız, e, hayatınızda kimse yoksa yeni girdiğiniz ortamlar veya katıldığınız bir organizasyondan, davetten veya bir grup çalışmasından tanışacağınız birisiyle bir aşk fırsatını sizin karşınıza getirebilir. Açıkçası hani bu dönemde ihtiyaç duyduğunuz o içsel huzurlu aşk olarak da olabilir veya işte maneviyat anlamında da olabilir, para olarak da olabilir. Size sunabilecek etkilerden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim bunun. yedi sekiz Nisan tarihleri de önemli arkadaşlar. Oldukça aktif bir hafta. yedi Nisan tarihinde Merkür'ün Satürn'e pozitif yönlü bir e, etkileşimi var. Burada Merkür Koç burcunda, işte o manevi dünyanızı simgeleyen alan, içsel anlamda kendinizle konuştuğunuz aslında e, unsurları ifade ediyor. Satürn ise sizin kariyer alanınızda. Dolayısıyla o işle, kariyerle alakalı olan konularda artık içsel anlamda size huzursuzluk yaratan meselelerden sıyrılabilmekle ilgili güçlü göstergeler burada söz konusu. sekiz Nisan'da Merkür bu defa Mars'la pozitif yönlü etkileşim gerçekleştiriyor. İşte o içsel huzuru bulabilmek için nasıl mücadele etmeniz gerektiğini de görebileceğiniz bir dönemin içerisine giriyorsunuz. O kariyerdeki dalgalanmayı veya işte arkanızdan dönen dolaplar varsa onlarla mücadele etmeyi daha net bir şekilde vurgulayabiliyorsunuz, gösterebiliyorsunuz diyebilirim. Hafta sonuna geldiğim zamansa arkadaşlar on Nisan tarihinde Merkürle Plüton arasındaki stresli etkileşim devrede. Burada özellikle hani Plüton Oğlak Burcu'nda olduğu için söyleyeceğim, hani yabancılarla bağlantılı işler, medyayı içerisinde barındıran konular varsa, yüksek öğrenim, akademik kariyer, sınavlarla ilgili gündemler varsa buralarda biraz daha böyle hani güç ve gövde gösterilerinin ortaya çıkabileceği kritik, kaotik bir takım durumlar söz konusu olabilir. E, atıyorum mesela yüksek öğrenimde okuyorsanız eğer ho- hocayla kavga etmek yönünde bir etki ortaya koyabilir veya ne bileyim hukuksal davalarınız varsa buralarda hani biraz daha fazla mücadele konusu veya hani buradaki sonuçların e, sizin aleyhinize çıkabilecek yönde etkilerinden bahsediyor olabiliriz. Biraz daha sinirlerimize hakim olmamız gereken bir dönem olduğunu söyleyelim hafta sonu özellikle. E, dolayısıyla hani burada e, o güç ve gövde gösterilerine girerken biraz daha sakin, sabırlı, biraz daha kabullenici etkilerle birlikte yürümek bence daha sağlıklı olacaktır diyebilirim. Hafta kısaca bu şekilde. Umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Tekrar görüşebilmek dileğiyle sevgili boğa burçları.